Merhabalar arkadaşlar, Coin Bulucu kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu yayınımızda sizlerle birlikte AVAX Coin'i değerlendireceğiz. Buradaki çizimleri sizlerle birlikte yapmıştık. Geçmişten bugüne kadar yapmış olduğumuz çizimler doğrultusunda AVAX Coin'i yakından takip ediyorduk. Yayınları yeni izleyen arkadaşlar için de teknik bilgiyi ve finansal okuryazarlığı geliştirebilmek adına tekrardan anlatalım. Bakın, iki tane dip bir tane tepeden oluşan bir kanal görüntümüz vardı. Ve kanalımızın alt bandının test edilmesiyle birlikte normal şartlarda AVAX'ın hedefi kanal orta bandı olan 100 dolar civarlarıydı. Ama şunu söyledik, bakın piyasaya girmeyle birlikte yapmış olduğu 60 dolar zirvesinden sonra fiyatlar 10 dolara kadar düşüyordu. Yani 60 dolar o kadar önemli bir hedef noktasıydı ki bu bölge geçmişte test edildikten sonra fiyatların 10 dolara düştüğü bölgeydi. Bakın sonrasında ise fiyatlar 150 dolardan yine buradaki düştüğü yatay destek noktasına kadar geliyor ve buradan tekrardan 60 dolar denemesi yapıyordu. Dolayısıyla 60 dolar bizim için önemliydi. Peki 60 dolara nasıl geldik? Bakın burada çizmiş olduğumuz düşen trendin kırılmasıyla, yani 11 dolarda fiyatlarda al pozisyonu oluştu. 11 doların hedefi, yani 11 doların kırılmasıyla birlikte hedef burada zirvelerden gelen düşen trendimiz oldu. Onun seviyesi de 21 dolar civarından geçiyordu. Bakın bu bölgelerde bir süre oyalanan AVAX Coin'de bu bölgenin aşılması ve şurada görmüş olduğunuz 4 Aralık 2023 tarihinde retest edilmesiyle birlikte artık buradaki direnç taşıldı ve şunu söyledik. Arkadaşlar 11 dolarda alamıyorsan 21 dolar artık önemli bir alım bölgesi. Bu bölgeye en yakın yerden almanın sonucunda hedeflerin 50 dolar civarına geleceğini, yani buradaki zirve noktası olan 50 dolar civarına geleceğini konuştuk. Bakın fiyatlar 50 dolara geldiğinde de yayın yaptım. Aralık ayıydı. Dedim ki arkadaşlar Ocak ayında önemli bir düzeltme gelmesi beklenir. Dolayısıyla bizim buradaki 50-55 dolar bant aralığı hedef noktamızın dip noktası olan 50 dolar geldi. Şu an fiyat 48 dolarda. Dolayısıyla 48 dolar civarında satmak isteyen arkadaşlar satabilir. Çünkü buradan eğer bir düşüş gelirse fiyatların 32 dolarlara doğru düşmesi beklenir dedik. Bakın fiyatlar 27 dolarlara doğru iğne attı ve buradan tekrardan yükselmeye başladı. 48 dolarlardan sonra fiyatlar daha da sertleşti ve aşağı doğru geldiğini görüyoruz. Sonrasında yapmış olduğumuz yayınlarda bakın bu bölgelerde dip yapıldığını gördük. 30 dolar 32 dolar civarının alım bölgesi olacağını ve bundan sonraki hedefin artık buradaki zirvenin üstünde bir yere gitmek olduğunu, yani 50 doların üzerinde bir yere gitmesi gerektiğini sizlerle birlikte konuşmuştuk. Onu da neden söyledik? Daha önce piyasaya Girdiğinde zirve noktası 60 dolardı ve burası o kadar önemli bir direnç noktasıydı ki fiyatlar buraya geldiğinde 10 dolara düşmüştü. Bakın fiyatlar burayı aştığında da bu 60 doların defalarca kez önemli bir destek olarak çalıştığını görüyoruz. Dolayısıyla bu bölge çok önemliydi arkadaşlar ve bizim hedeflediğimiz 60 dolar hedefi geldi. Tekrar yayın yaptım. En son yayına bakabilirsiniz. Dedik ki arkadaşlar bakın 60 dolar son derece önemli bir hedef noktası olabilir. Buralardan çok ciddi bir düşüş dalgası oluşabilir. O yüzden 60 doları şöyle değerlendirmek, bu şekilde bir senaryo ve strateji kurmak daha doğru olabilir dedik. 60 dolara gelir fiyatlar satarsın. 60 doların üzerinde birkaç günlük kapanış yaptığını görürsün ve 60 doların önemli bir destek olduğunu görürsün. O zaman 60'tan sattığını gerekirse 61'den yerine koyarsın. Bakın önemli bir destek veya direnç bölgelerinde genel olarak fiyatlar şöyle hareket eder. 60 dolar çok önemli bir yerse burayı kırsa da 70'e de gitse döner dolaşır, retest hareketiyle 60 doları test etmesi beklenir. O yüzden kaybedeceğiniz çok bir şeyin olmadığını, 60 dolarda kenara çekilmenin daha doğru bir strateji olacağını sizlerle paylaşmıştım. Fiyatlar 60 doların üzerine gelse de bakın üzerinde kalıcılık sağlayamadı ve şu an itibariyle 48 dolar olduğunu görüyoruz. Sanırım sadece 18 Mart tarihinde kapanış olarak 60.65'te kapattı. Yani tam sınır bölgede kapattı ama bir günlük kapanış yetmeyeceğini söylemiştik. Fiyatlarda baskılanma devam ediyor. Şimdi tüm hedefler geldi AVAX'ta ve bundan sonra beklenti Nisan ve Mayıs aylarında AVAX'ta ciddi bir gevşemenin olmasıdır. Şu anda fiyatların 50 doların altında olmasıyla birlikte 41.85, yani bakın 57-60 dolarlara götüren burada bir formasyon var. Sol omuz, baş ve sağ omuz dediğimiz dip bölgelerde oluşan tobo formasyonu var burada ve bu tobo formasyonunun hedefi boyun bölgesiyle, bakın şuradaki beyaz boyun bölgesiyle baş bölgesi olan bu bölge arasındaki fark çıkarılıyor. Kırılım yapılan yere eklemek suretiyle hedef tespit edilmiş oluyor. O da 57 dolar civarını gösteriyordu. Ancak geçmişteki 60 dolar direncinin fiyatlar 57'ye gelmesiyle birlikte 60'ın da test edileceğini düşünüyorduk ve fiyatlar oralara kadar geldi. Dolayısıyla daha önce önemli bir direnç bölgesi olan 42 dolar civarının şimdi de destek olarak çalışmasını bekleriz. 41-42 dolarlara kadar fiyatların düşmesini, en azından buradan bir tepki almasını bekleriz. Ama Nisan ve Mayıs aylarında, özellikle Nisan ayında hiçbir altcoin'e yatırım yapmanın doğru olmayacağını düşünüyorum. Arkadaşlar piyasalarda düzeltmeler olmadan yükselişler olmaz. Düzeltmeler olacak, daha sert yükselişler olacak. Bakın burada fiyatlar 50 dolara geldi. 50 dolardan 27 dolara iğne attı. 65-66 dolarlara gitti. Dolayısıyla düşüşler olmadan yükselişler olmaz.
Eğer uzun vadeli yatırımcıysan fiyat 40'a düşmüş, 30'a düşmüş veya başka bir yere düşmüş, çok önemsemezsin. Düştükçe toplarsın. 2 ay sonra bu piyasalarda ciddi rally durumlarının oluşacağını düşünüyorum. Ancak gerek AVAX Solana yayınlarında gerek en son yapmış olduğum Bitcoin yayınında elimdeki coinlerin tamamını nakite geçirdiğimi ve bundan sonraki süreçte Nisan'da hiçbir yatırımımın olmayacağını, Mayıs'ın ikinci haftasından sonra eğer beklediğim o sert düşüş dalgaları oluşursa Mayıs ayının ikinci haftasından sonra belirlemiş olduğum ürünlere yatırımlarımı uzun vadeli olmak şartıyla yapacağımı düşünüyorum ve sizlerle bu görüşlerimi de zaten paylaşıyorum. Ama coin bulucu böyle dedi diye elinizdeki coinleri de satmayın arkadaşlar. Ne bana göre ne bir başkasına göre hareket etmeyin. Kendi kararlarınızı kendiniz verin. Bakın bu piyasalarda %100 birisinin dedikleri tutacak diye bir şey yoktur. Dolayısıyla en doğru karar cebinizdeki parayı kendiniz yöneterek yapmış olduğunuz kararlardır. O yüzden ne yapıyoruz? Teknik analizi birlikte çiziyoruz. Eğitim niteliğinde olan bu yayınlarda yaptığımız çizimlerle size teknik analizi öğretmeye çalışıyoruz. Öğrenin, daha iyisini sizler yapın. Öğrenin, cebinizdeki parayı kendi bilgilerinizle yönetmeye çalışın. Kimseye göre bu piyasalarda hareket etmeyin. Bunlar benim şahsi görüşlerim ve ben şahsi görüşlerime göre tabii ki portföyümü yönettiğimden dolayı şahsi görüşlerimi de sizlerle paylaşıyorum. Sizler de açabilirsiniz bir YouTube kanalı, görüşlerinizi paylaşabilirsiniz. Bu şekilde sade ve temiz düşünceyle düşünmek lazım. Piyasaların düşmesinin hiç kimseye faydası yoktur. Ama Amerika'nın faiz döngüsel zamanlarında, yani faizler uzunca bir süredir yükseltiliyordu. Uzunca bir süredir sabit bırakıldı. Şimdi de düşürülme aşamasına geçildi. Böyle bir döngü aşamasında çok olumlu bir haber olmasına rağmen nedense piyasalarda öncelikle olumlu haber satılıyor. Ondan sonra ucuz hale gelen piyasanın toplanmak suretiyle zirve noktalara gitmesi sağlanıyor. Ve ben bunu geçmişten tecrübe ettiğimden dolayı Nisan ayı başta olmak üzere herhangi bir altcoin yatırımı yapmayacağımı düşünüyorum. Mayıs ayının ikinci haftasından sonra durumlara bakacağız. Umarım herkesin gönlündeki gibi olur. Umarım benim dediklerim tutmaz, piyasa yükselir. Biraz pahalı alırız ama yönü görerek alırız. Ben bu şekilde takip ediyorum. Herkese de kendi fikirleriyle takip etmesini öneriyorum. AVAX yayınlarının beğenme ve abone olma oranları düşük arkadaşlar. O yüzden daha az yapıyoruz. Daha sık yayın yapabilmemiz için yayınları izlerken beğeni ve abone oranlarınızın yüksek olması lazım. Bunlara dikkat ediyoruz arkadaşlar. Ayrıca düşen piyasada da çok fazla AVAX yapmamak lazım. Genel görüşümü söylüyorum. Nisan ve Mayıs aylarında herhangi bir işlem yapmayacağım. Dolayısıyla tepki hareketlerine oynamak da son derece tehlikelidir. Altcoin'lerde bakın, tepki hareketlerine piyasa düşerken oynanmaz. Döner dersin, dönmez çünkü para girişi buralarda zayıf Olduğundan dolayı piyasa yapıcı senin para yatırdığını görür, götürecekse dahi o coin'i önce baskılar sonra götürür. Dolayısıyla al sat yapacaksan, tepki oynayacaksan düşen piyasada sadece Bitcoin ile alım satım yapman daha doğrudur. Onun haricinde belki Ethereum olabilir ama başkaca diğer coinlerin düşen piyasada alım satım yapılmasının doğru olmadığını düşünüyorum. Hepinizi seviyorum. Hepinize bol kazançlar diliyorum.